Türkiye'deki <laughs> bu da haziyler ülkesi gibi millet gibi Tüm bahsedersiniz? Zavallı Merviş, İyiler İktidar ve Arapçılar baş Ahmet Takucak Kazım Can Şen Sarsın bunlarla çok daha güzel iyi günlere gidecek inşallah Başka ne oluyor?

onur duyuyorum, heyecan duyuyorum. Sizle beraber olmak her zaman bana çok iyi geliyor. Ve biliyorum ki buradan ortaya çıkan bu irade Türkiye'ye de iyi geliyor. Nasıl dün iyi gelmişse bugün de iyi geliyor. İyi ki varsınız Samsun. Allah her birinizden razı olsun. Kadınlardan razı olsun. Gençlerden razı olsun. Emekliler işlerimiz sağ olsun. Allah hepinizden razı olsun. Evet, çok az bir zaman kaldı. Ben ten, tam üç yıldır geziyorum. Bu dükkanların içine girdim. Bu mağduralara geldim ve bugüne kadar hiç başka bir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Sadece sizi dinledim. Sizin dertlerinizi dinledim. Çünkü bize göre, bize göre, bana göre, partime göre seçmen veri nimettir. Seçmen hepimizin, bütün siyasilerin önünde resmi tazim durduğu, saygı gösterdiği deli nimetimizdir. Şimdi dedim ki o zaman dertlerinizi dinleyeceğim. Çünkü muhalefet partilerini siz, sizin yani halkın avukatı olmak üzere görevlendirirsiniz. Buna karşılık iktidara oy verirsiniz ve dersiniz ki bize hizmet et. Benim i̇ktidar iktidar İktidar hizmet etmekle yükümlüdür. Muhalefet sizi dinleyip dertlerinizi iktidara iletmekle yükümlüdür. Bunun adı demokrasidir. Bunun adı, bunun adı seçmen gelinimettir seçmen patrondur. Ama uzun bir zamandır seçmenin, seçmenin dertlerinin dinlenilmediği buna karşılık projelerle rekabet etmek lazımken, hizmet üzerinden rekabet etmek lazımken şuculuk, buculuk, elli bin tane saçmalık üzerinden bir bir geliştirildiği, ve herkesin birbirine düşman edildiği, komşunun komşunun karşısında dekildiği ama birilerinin cebini doldurduğu, cebellesi yaptığı bir düzenle yönetiyoruz. Yönetiliyoruz. Bu düzenin adı tek adam sistemi. Bu düzenin adı partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Bu düzenin adı harami düzeni. Dolayısıyla kul hakkının yendiği, harama el uzatıldığı, insanların kayıldığı, garibanın yanına uğranılmadığı, haksızlıklar yapıldığı bir düzen. Üç yılın sonunda buradayım. Defalarca geldim gittim ama gelip bu dükkanların içinde tekrar söylüyorum asla propaganda yapmadım. Şimdi seçime 33 gün var. Şimdi patron sizsiniz. Şimdi karşınızda karşınızda ben başta olmak ve herkes resmi tazim durmak zorunda. Oyunuzu çok kıymetli edeceksiniz. Ama el ele verip bu harami düzeni değiştireceğiz. Sizden şimdi iyi parti oy istiyorum. Şimdi sizden 13. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kılıçdaroğlu'na oy istiyorum. Özellikle AK Partili seçmenlerden, özellikle AK Partili kardeşlerinden özellikle o istiyorum. Çünkü bu seçim, bu seçim parlamenter sistemin konuşulduğu son seçim. Velev ki Sayın Erdoğan kazandı. Son seçimi. Partisinde kimseyi bırakmadı. Bu tarafta büyük haksızlıklara uğramış büyük bir öfkeli kitle oluşacak. Beş yıl çok çabuk geçecek. Beş yıl sonra artık parlamenter sistemin konuşulamadığı, bir haftada 36 bin imza atmak zorunda olan ucube sisteme tekrar başkan seçeceğiz. Ey AK Parti'ye oy veren ve Tayyip Sayın Erdoğan'ı çok seven kardeşlerim. Beş yıl sonra ne yapılacak? Öfke dolu bir sistemde aynı yetkilere sahip, dünün yet sahip biri gelip oturacak. Gel hukuk hatta da hukuk hatta'ya gitmiş durumda, yargı hatta'ya gitmiş durumda. Dolayısıyla öncelikle siz bu seçimde bu ucube sistemin değişeceğine söz veren Millet İttifakı'na ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayına oy vermelisiniz. Çünkü biz, çünkü biz derhal ve çok şafak parlamenter sisteme geçeceğiz. Yani hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Yani yani yargıyı serbest bırakacağız. Yani yargıyı korkusuz, tarafsız, objektif, bağlantısız bırakacağız. Yani hakimler vicdanlarına göre, bilgilerine göre karar verecek. Ve yani yani ekonomik olarak yapılan bütün haksızlıklar giderilecek. <laughs> 2020 yılında KPSS'den mağdur, KPSS'nin sorunları çalındığı için mağdur olan kardeşlerin haklarınız geri verilecek. <laughs> Sabahlar derhal kaldırılacak. Ya aradan geçen günler üzerinde şimdi mülakatın ne menem bir şey olduğunu söylüyorlar. Hakkı olanın kazandığı, dayısı, ayısı olanların kaybettiği bir düzen kurulacak. Kimsenin hakkının yenmediği bir düzen kurulacak. Dolayısıyla bu seçim önemli bir seçim. 33 gün sonra bir oy vereceksin. Bir kere bütün kardeşlerimden herkesin sandığa gitmesini istiyorum. Her bir arkadaşımın, her bir kardeşimin yanında iki kişiyi sandığa götürmesini istiyorum. Sandık başında görev almalarını istiyorum. Sandık başları davidik, kubidik işlerin önlenmesini istiyorum. Biz siyasi partiler olarak bu konuda elimizden geleni yapacağız ve bunun sözünü veriyorum. Daha iyi bir Türkiye için. Nefes alan gençler için tecavüze uğrayıp, tacize uğrayıp, sonra da hayatı ona uygun, kıyamete ona uygun değil. tecavüz edenin serbest kaldığı bir güzeli değiştirmek için. <laughs> Yavrumların, söndüğünde, şu, şu sokak lambası söndüğünde, korkarak eve gitmediği bir Türkiye için yurt dışına kaçmayı düşünen, yurt dışına gitmeyi düşünen çocuklarımızın ülkelerinde kalıp ülkeye hizmet etmeleri için onların umutlarının hayallerinin gerçekleşmesi için 14 Mayıs'ta oy kullanacaksınız ve o bir oyla Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Hey gidelim. Bu karan şehir bu şehir Samsun. Samsun'dan başlayarak bütün Türkiye 14 Mayıs günü ve 15 Mayıs sabahı inşallah güneşin doğduğu haksızlıkların sona erdiği bir <laughs> gün olacak. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi çeşitli şeyler söylüyorlar içinden inanmayın. Bakın ne olacak? 14 Mayıs akşamı sandıklar açılacak. Sayın Kılıçdaroğlu 15. 13. Cumhurbaşkanı olacak. thank